İki kıta bir şehir gezginlerine bu güzel günden merhaba. İstanbul, kültürü, tarihi, sanatı, keyfi bir arada yaşatan bir şehir. Bunu tüm dünya bilir. Bugün de tarihin izlerini taşıyan bir yapı içerisinde sanat yolculuğuna çıkacağız hep birlikte. Hem sanat hem tarih deneyimiyle bugün sizleri Pera Müzesi'ne keşfe götürüyoruz. İki kıta bir şehirden herkese merhabalar efendim. Bu hafta sizleri İstanbul Avrupa yakasında İstiklal Caddesi'nin hemen arkasında tepe başında karşılıyoruz. Bu tarihi binayı sizlerle birlikte keşfedeceğiz. Neredeyiz? Pera Müzesi'ndeyiz. İçeride çok güzel, çok büyük bir koleksiyon var. Süreli sergiler var, eğitim programları var. Pek çok şey var. O zaman vakit kaybetmeden sizlerle birlikte turumuza başlayalım. Müzeye girmeden önce biraz yapının mimarisini konuşalım. Ne dersiniz? Tarihi çok eskilere dayanıyor. Aslında bir otel olarak tasarlanmış yıllar evvel. Mimar Arkil Manossos'un dönemin genel mimari karakterine uygun olarak tasarladığı ve Ermeni Katolik Patrikhanesi'nin mülkü olan Bristol Oteli'nin inşası bin sekiz yüz doksan üç yılında tamamlanmış. Şehrin önemli otelleri arasında sayılan ve üst düzey yabancı konukları misafir eden Bristol Oteli, bin dokuz yüz seksenli yılların başına kadar hizmet sunmaya devam etmiş. Bristol Oteli bin dokuz yüz seksenli yıllarda yeni otellerle rekabet edemez hale gelmiş, otelin son sahibi Ömer Lütfi Bengü'nün bin dokuz yüz seksen üçteki vefatından sonra mirasçılarının satışa çıkarmasıyla elden çıkartılmış. Bristol Oteli'ni satın alan markanın şekillendirmesiyle genel müdürlük binasına dönüştürülmek üzere mimar Doğan Hasol'un üzerine çalışmasının ardından yenilenmiştir. Otelle hemen yanındaki beş katlı konut binasının Meşrutiyet Caddesi'ne bakan cepheleri korunur ve iki parsel birleştirilir işte o dönemde. Bina iki bin iki yılına kadar genel müdürlük binası olarak hizmet verir. Manossos'un orijinal cephesi ve Hasol'un birleştirdiği parseller korunarak mimar Sinan Genim'in hazırladığı proje doğrultusunda çağdaş ve donanımlı bir müze olarak yeniden tasarlanır.
Kapılarını iki bin beş yılında Haziran ayının başlarında açan Pera Müzesi, Suna ve İnan Kıraç Vakfı'nın kentin bu seçkin noktasında kültür sanat hizmeti vermek amacıyla hayata geçirdiği geniş kapsamlı bir kültür girişiminin ilk adımıdır. Bu projede bir müze kültür merkezi işlevini üstlenen Pera Müzesi için bin sekiz yüz doksan üç yılında Mimar Arçil Manassos'un İstanbul'un gözde semti Tepebaşı'nda inşa ettiği yapı, Mimar Sinan Genim tarafından tümüyle elden geçirilerek çağdaş donanımlı bir müzeye dönüştürülmüş ve hizmete sunulmuştur. Tarihini öğrendiysek müzeyi keşfetmeye başlayalım o halde. Evet, Pera Müzesi'ne giriş yaptık. İlk katıyla turumuza başlıyoruz. İlk iki kat vakfın kendi koleksiyonuna ait. İşte bu katta da Kütahya çini ve seramikleriyle alakalı eserlerin bulunduğu kat. on sekizinci yüzyıldan bugüne kalan eserler de işte burada ziyaretçileri karşılıyor. Sihirli meyve olarak Etiyopya'da keşfedilen ve on beşinci yüzyılda Yemen'den Osmanlı topraklarına ulaşan kahve, kısa zamanda yaygınlaşmış, itibarlı bir içecek olarak sarayda ve zengin evlerinde yerini almış. Etrafında ritüeller şekillenmeye başlamış ve sosyal hayatın gelişmesinde önemli bir rol oynamıştır. Kütahya Çini ve Seramikleri koleksiyonu bin dokuz yüz seksenli yıllarda Suna Kıraç'ın arzusu üzerine toplanmaya başlanmış ve yıllar içinde genişleyip zenginleşerek günümüze ulaşmıştır. Bugün bünyesinde çeşitli dönem ve türlerden bin civarında parçayı barındıran koleksiyon, Osmanlı kültürünün nispeten gölgede kalmış yaratıcılık alanına önemli örnekleriyle özellikle on sekizinci yüzyıldan yirminci yüzyıla kadar uzanan bir zaman dilimi içinde Kütahya Çini ve seramik sanatı gelişim çizgisinin ayrıntılı bir biçimde izlenmesine olanak vermektedir. Sergilemede bir araya getirilen eserler hem koleksiyonun yapısı hem de Kütahya çiniciliği konusunda genel bir fikir vermek amacıyla hazırlanmış sınırlı bir seçkinin parçalarından oluşmaktadır. İlk katta Kütahya Çini ve Seramikleri koleksiyonundan hemen karşı tarafta bulunan ağırlık ve ölçü sanatı koleksiyonuna geldik. Vakfın koleksiyonu. Burada da hem tarih duvarlarda yazılı anlatılmış hem de o dönemden kalan bütün objeler sizi karşılıyor. Dünyayı bir avuç birimle ölçmeye çalışmak onu zihnen inşa edebilmeyi de beraberinde getirdi. Keşfin ölçüsü mitlere karıştıkça ölçmek ve tartmak fiziksel bir deneyimin ötesinde bilimin, kainatın ve bilinenin ötesini merak eden insanın kendini ifade etme becerisinin önemli bir aracı oldu.
Suna ve İnan Kıraç ilk kez bin dokuz yüz seksenlerde oluşturmaya başladıkları Anadolu Ağırlık ve Ölçüleri koleksiyonu prehistorik dönem, klasik dönem, Beylikler ve Osmanlı dönemiyle erken Cumhuriyet dönemi başta olmak üzere Anadolu'nun ev sahipliği yaptığı birçok uygarlığa ait on bin civarında objeye ev sahipliği yapıyor. Arazi ölçümünden her türlü alışverişe, mimarlıktan kuyumculuğa, denizcilikten eczacılığa, astronomiden zaman ölçüm aletlerine kadar farklı alanlarda birçok ağırlık, uzunluk, hacim ölçüsünü bünyesinde barındıran bu koleksiyon, Anadolu'nun zengin ve çok çeşitli kültürüne tarihsel bir perspektifle bakmayı amaçlıyor. Evet, Pera Müzesi'nin ikinci katına çıktık. Birinci katta olduğu gibi ikinci katta da e, Pera Müzesi'nin koleksiyonuna ait eserler sergileniyor. Hemen arkamda Sevgi ve Erdoğan Gönül Galerisi bulunuyor ve bu görmüş olduğunuz arkadaki manzarada tablolar sergilenirken hemen karşıda da Osman Hamdi Bey'e ait eserler var. Hemen keşfetmeye başlayalım yakından. Evet, bu alan içerisinde sergilenen eserler çok eski tarihli. Mesela burada görmüş olduğunuz bin altı yüz elli dört tarihinde Türk hareminden bir sahneyi anlatan yağlı boya üzerine yapılmış bir resim.
Suna ve İnan Kıraç Vakfı'nın konusunda ülkemizin en zengin koleksiyonlarından biri olan Oryantalist Resim Koleksiyonu, on yedinci yüzyıldan yirminci yüzyıl başlarına uzanan bir dönemde Avrupalı ressamların özellikle Osmanlı dünyasını ve Türkiye coğrafyasını betimleyen eserlerinin yanı sıra Osmanlı sanatçılarının bu dönemdeki karşılıklı etkileşimini yansıtan eserlerini barındırmaktadır.
Evet, bin yedi yüz doksan dört tarihli bir tablo sizi girer girmez karşılıyor. Ee, bu alandaki en büyük tablolardan bir tanesi e, ve Yusuf Agah Efendi resmedilmiş tuval üzerine yağlı boyayla.
üç yüzü aşkın tablodan oluşan Oryantalist resim koleksiyonu, Osmanlı dünyasından ve coğrafyasından esinlenmiş Avrupalı oryantalist ressamların ve Osmanlı sanatçılarının eserlerinden oluşan kapsamlı bir koleksiyondur. İmparatorluğun on yedinci yüzyıldan yirminci yüzyıl başına uzanan döneminden çok geniş bir görsel panorama sunan bu koleksiyonda ünlü ressam Osman Hamdi Bey'in Kaplumbağa Terbiyecisi adlı tablosu da yer alıyor. Koleksiyon, Pera Müzesi'nin Sevgi ve Erdoğan Gönül Galerisi'nde uzun dönemli tematik sergilerle bölümler halinde sergileniyor.
Suna ve İnan Kıraç Vakfı koleksiyonuna ait Osman Hamdi Bey'e ayrılmış bölümdeyiz. Hemen sol tarafta e, V R alanı vardı. Osman Hamdi Bey'in hayatının anlatıldı ama şu an pandemiden sonra e, bu alan kullanılmıyor. Ama bu alanın en önemli özelliği herkesin bildiği Kaplumbağa Terbiyecisi tablosunun işte burada ziyaretçilere sergilenmesi. Duvarlarda da Osman Hamdi Bey'in hayatı anlatılıyor.
Osman Hamdi Bey, Tanzimat döneminin yetiştirdiği bir Osmanlı aydını. Resim, arkeoloji, müzecilik, sanat eğitimi gibi kültür sanat yaşamının farklı alanlarında bir ömre ancak sığdırılabilecek zenginlikte ve çeşitlilikte katkıları olmuş bir kişilik.
Evet, eserleri tek tek incelemeye devam ederken farklı bir eserle karşılaştık. Yeni yapımlar arasında iki bin on yediye ait bir eser. Boşluk korkusunu anlatıyor ve karşılaştığınızda gerçekten etkileyici çalışmalardan diyebiliriz.
Pera Müzesi bir yandan vakıf koleksiyonları ekseninde gerçekleştirdiği sergi ve müzecilik etkinlikleriyle Türkiye'nin unutulmaya yüz tutmuş kültürel ve sanatsal değerlerine ışık tutmaya çalışırken, diğer taraftan da düzenlediği kısa dönemli sergilerle Rembrandt, Joan Miro, Akira Kurosawa, Pablo Picasso, Frida Kahlo, Goya gibi usta sanatçıların yapıtlarını Türkiye sanatseverleriyle buluşturuyor. Pek çok önemli sanatçıyı ilk kez Türkiye'ye getirmenin yanı sıra bilimsel eksenli proje sergilerine yer veriyor. Bazı yurt dışı sergilerle uluslararası alanda da vakıf koleksiyonlarını tanıtıyor. Pera Müzesi ayrıca her yaz döneminde Türkiye'nin ve dünyanın sanat eğitimi veren nitelikli kuruluşlarıyla işbirliği yaparak sergiler açıyor, genç sanata ve sanatçılara destek veriyor.
İstanbul deyince akan sular durur. bin yedi yüz yetmiş üç tarihli İstanbul panoraması hemen arkamda bulunuyor. Eski İstanbul'u yaşatıyor size adeta. Eserleri tek tek incelemeye devam ediyoruz. Bir anonim esere denk geldik. Ressamının kim olduğu belli olmuyor ama yağlı boyayla tuval üzerine çizilmiş Elçi Alayı isimli eser de yine on sekizinci yüzyıla ait bir eser olarak karşımıza çıkıyor.
Suna ve İnan Kıraç Vakfı'na ait oryantalist resim, Anadolu ağırlık ve ölçüleri ve Kütahya Çini ve seramikleri koleksiyonlarını ve bu koleksiyonların temsil ettiği değerleri, sergiler, yayıncılık ürünleri, sözlü etkinlikler, film gösterimleri, öğrenme programları ve bilimsel çalışmalar aracılığıyla kamuyla paylaşan, gelecek kuşaklara aktarmayı amaçlayan Pera Müzesi, süreli sergileriyle de dünya sanatının önemli isimlerini ağırlıyor. Kuruluşundan günümüze gerçekleştirdiği etkinliklerle Türkiye'nin en nitelikli, öncü ve sevilen müzelerinden biri haline gelen Pera Müzesi, kentin bu çok canlı bölgesinde kapsamlı ve çağdaş bir müze kültür merkezi olarak hizmet vermekte. Süreli sergiler koleksiyon katlarının hemen üst katında başlıyor ve üç, dört ve beşinci katlar bu sergiler için ziyarete açılıyor.
Evet efendim, bugünün keşif durağı Pera Müzesi'ydi. Sizlerle birlikte koleksiyonu da adım adım keşfetmiş olduk. Muhakkak gezi listenize bu güzel müzeyi, tarihi yapı içerisindeki bu müzeyi ekleyin diyoruz ve bu haftalık sizlere veda ediyoruz. Hoşça kalın, sanatla kalın. Biz de bugün vakıf koleksiyonunu keşfetmişken etkileyici bir sergiden de nasibimizi almış olduk. Bu hafta iki kıtanın şehri İstanbul'da tarihi de sanatı da bir arada yaşadık her hafta olduğu gibi. İstanbul öyle bir şehir ki dünyalara bedel. Bize bu güzel toprakları bırakan atalarımızın ruhları şad olsun diyor. İstanbul'u yaşayın notuyla bu haftaya veda ediyoruz. Yeniden farklı diyarlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sanatla kalın, sevgiyle kalın.